Evet değerli izleyiciler, Şafak Mahmutyazıcıoğlu dün akşam on iki buçuk sıralarında uğradığı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Niçin öldürüldüğüne dair henüz bir bilgi yok. İstanbul polisi e, saldırganları, katilleri yakalamak için e, bütün mobese kameralarını inceliyor ve geniş bir soruşturma yürüttüğünü söyleyelim. Gelen bilgiler şu yönde: e, tam on iki yirmi yirmi beş geçe gibi çıkacakken yanına iki kişi geliyor restorana. Bir şey konuşmak istediklerini söylüyor. Şafak Mahmutyazıcıoğlu o iki kişiyi tanıdı, tanıyormuş. Yani tanıyorum bunları demiş. dört beş dakika konuşmuşlar. O arada üçüncü bir kişi daha gelmiş ve önce şoförünün ayağına sıkmışlar. Onun ayağı henüz bir hayati tehlikesi yok çok şükür. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nda belden altına yedi kurşun atılmış. E, bel üstünde veya kafasında herhangi bir şey yok. Ama kan kaybından ve kurşunlardan bir de damarını yırttığı için de hayatını kaybetmiş değerli izleyiciler. E, durum bu. İstanbul Polisi olayı soruşturmaya devam ediyor. Bu cinayetin niçin işlendiği daha sonra ortaya çıkacak ve gerçekler ortaya çıktığı zaman da daha net bir şekilde görülecektir diyelim.